Merhaba korku severler. Bugün sizlerle paylaşacağım hikaye, teknolojinin ne kadar ürkütücü olabileceğini ve bazen en masum görünen şeylerin bile nasıl bir kabusa dönüşebileceğini gösteren tüyler ürpertici bir olay. Bu bir arkadaşımın başından geçen ve etkisinden uzun süre kurtulamadığı tamamen gerçek bir hikaye. İsimleri ve bazı detayları gizlilik nedeniyle değiştirdim ama anlatacaklarımın dehşeti ilk günkü gibi taze. Her şey üniversiteden arkadaşım Aylin'in büyük annesinden miras kalan eski bir cep telefonunu bulmasıyla başladı. Büyük annesi yıllar önce vefat etmişti ve Aylin onun eşyalarını toplarken bu eski tuşlu telefonu bir çekmecenin dibinde bulmuştu. Telefon oldukça eski bir modeldi, ekranı küçücüktü ve şarjı bile yoktu. Aylin nostaljik bir merakla telefonu şarja taktı. Amacı içinde eski fotoğraflar ya da mesajlar olup olmadığına bakmaktı. Belki büyük annesinden bir anı yakalayabilirdi. Birkaç saat sonra telefon açıldığında Aylin hayal kırıklığına uğradı. Telefon bomboştu. Ne bir mesaj, ne bir fotoğraf, ne de bir arama kaydı. Sadece standart zil sesleri ve birkaç basit oyun vardı. Herhalde sıfırlanmış diye düşündü ve telefonu bir kenara bıraktı. Ertesi gece Aylin salonda film izlerken mutfaktan gelen bir sesle irkildi. O eski telefonun zil sesiydi bu. Ama bu nasıl olabilirdi? Telefonda sim kart bile takılı değildi. Aylin merakla mutfağa gittiğinde ekranında bilinmeyen numara yazan bir arama gördü. Titreyen ellerle aramayı açtı. "Alo," dedi Aylin. Karşıdan gelen tek şey boğuk, hırıltılı bir nefes alıp verme sesiydi. Sanki biri telefonun diğer ucunda nefes almakta zorlanıyordu. "Kimsiniz?" diye sordu Aylin. Sesi biraz daha yükselmişti. Cevap yoktu. Sadece o rahatsız edici hırıltı. Birkaç saniye sonra hat kesildi. Aylin'in tüyleri diken diken olmuştu. Sim kartı olmayan bir telefon nasıl arama alabilirdi? Belki de bir tür teknik arızaydı. Telefonu kapattı ve salona geri döndü ama içindeki huzursuzluk gitmemişti.
Sonraki birkaç gün boyunca bu gizemli aramalar devam etti. Hep aynı saatte, gece yarısından hemen sonra. Her seferinde bilinmeyen numara ve her seferinde o boğuk hırıltılar. Aylin telefonu tamamen kapatmayı denedi ama telefon bir şekilde kendi kendine açılıyor ve yine çalıyordu. Sim kart yuvasını kontrol etti. Gerçekten boştu. İnternette araştırdı. Sim kartsız acil durum aramaları yapılabilirdi. Ama arama almak bu mantık dışıydı. Aylin durumu erkek arkadaşı Can'a anlattı. Can başlarda bunun bir şaka olduğunu düşündü ya da Aylin'in yorgunluktan hayal gördüğünü söyledi. Ama Aylin'in korkusu o kadar gerçekti ki Can da endişelenmeye başladı. Bir gece Aylin'de kalmaya karar verdi. O gece tam da Aylin'in söylediği saatte telefon yine çaldı. Can Aylin'den önce davrandı ve telefonu açtı. "Kimsin sen? Ne istiyorsun?" diye bağırdı. Karşıdan yine o korkunç hırıltı geldi ama bu sefer sanki daha yakından, daha öfkeli gibiydi. Sonra hırıltıların arasında fısıltıya benzer bir ses duyuldu. Can tam olarak ne dediğini anlayamadı ama kulağa "bırak onu" gibi bir şeyler geliyordu. Sonra hat yine kesildi. Can'ın beti benzi atmıştı. Aylin dedi, bu telefon normal değil, bundan kurtulmamız lazım. Ertesi gün telefonu bir elektronik atık kutusuna atmaya karar verdiler. Ancak telefonu evden çıkardıkları anda Aylin'in kendi cep telefonu çaldı. Arayan numara bilinmeyen numaraydı. Aylin'in eli ayağı titreyerek açtı. Bu kez hırıltı yoktu. Onun yerine buz gibi mekanik bir kadın sesi konuştu. "Nereye götürüyorsun?" Aylin çığlık atarak telefonu yere fırlattı. Can da sesi duymuştu. İkisi de dehşet içindeydi. O eski telefon sanki bir şekilde Aylin'in yeni telefonuna bağlanmıştı. Artık durumun ciddiyetini tamamen kavramışlardı. Bu sadece teknik bir arıza değildi. Daha karanlık, daha tekinsiz bir şeydi. Aylin büyük annesinin son yıllarında biraz tuhaflaştığını, yalnız yaşadığını ve bazen kendi kendine konuştuğunu hatırlardı. Acaba bu telefonla bir ilgisi olabilir miydi?
Bir gece Aylin uyurken o eski telefon yine çaldı. Bu sefer açmadı. Telefon ısrarla çalmaya devam etti. Sonra Aylin'in kendi telefonu çalmaya başladı. Onu da açmadı. Ardından evdeki sabit telefon çalmaya başladı. Aylin ve Can korkudan ne yapacaklarını şaşırmışlardı. Sanki o şey onlara ulaşmak için her yolu deniyordu. Sonunda sabit hattı açtılar. Karşıdaki ses yine o mekanik kadın sesiydi. Ama bu kez daha öfkeliydi. Beni duymak zorundasın. O benimle konuştu. Şimdi sıra sende. Aylin ağlayarak ne istiyorsun bizden? Büyük annemle ne ilgisi var diye sordu. Mekanik ses güler gibi bir ses çıkardı ama bu kahkaha değil, daha çok bir arızalı makinenin gıcırtısı gibiydi. O yalnızdı. Konuşacak birini arıyordu. Buldu. Ama sonra gitmek istedi. Gitmesine izin vermedim. O anda Aylin her şeyi anladı. Büyükannesi belki de yalnızlığın verdiği çaresizlikle bu telefon aracılığıyla bir tür varlıkla ya da ruhla iletişim kurmuştu. Ve şimdi o varlık yeni bir arkadaş arıyordu. Aylin ve Can bu durumla başa çıkamayacaklarını anladılar. Ertesi sabah erkenden o eski telefonu aldılar ve şehir dışındaki bir göle götürdüler. Telefonu olabildiğince uzağa fırlattılar. Telefon suya gömülürken Aylin bir an için suyun yüzeyinde bir yansıma gördüğünü sandı. Yaşlı bir kadının acı dolu yüzü. O günden sonra gizemli aramalar kesildi. Aylin bir daha asla bilinmeyen numaradan aranmadı. Ancak yaşadığı travma uzun süre devam etti. Telefonu her çaldığında irkiliyor, tanımadığı numaraları açmaktan korkuyordu. Birkaç ay sonra Aylin büyükannesinin eski eşyaları arasında yıpranmış bir günlük buldu. Günlüğün son sayfalarında büyükannesinin telefon arkadaşından bahsettiğini gördü. Başlarda ne kadar iyi anlaştıklarını, yalnızlığını giderdiğini yazmıştı. Ama sonra arkadaşının giderek talepkarlaştığını, onu sürekli rahatsız ettiğini ve gitmesine izin vermediğini anlatıyordu.
Son satırlarsa kan dondurucuydu. Artık dayanamıyorum. Beni rahat bırakmıyor. Telefon susmuyor, sürekli fısıldıyor. Aylin o günden sonra bir daha asla eski, sahipsiz elektronik eşyalara aynı gözle bakamadı. Bu hikaye bize bazen geçmişin hayaletlerinin en modern yollarla bile bize ulaşabileceğini hatırlatıyor. Ve unutmayın, bazen cevaplanmayan aramalar en korkunç cevaplardan daha iyidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki korku dolu hikayede görüşmek üzere. Unutmayın, karanlıkta yalnız değilsiniz. Ya da belki de öylesinizdir.